Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kasım iki bin yirmi iki yılında oynamış olduğum Avrupa Yaş Grupları Satranç Şampiyonası'nın on sekiz yaş genel kategorisinde oynamış olduğum bir oyunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu oyun turnuvanın, turnuvanın altıncı turunda beyaz taşlarla iki bin üç yüz yetmiş bir FIDE elosuna sahip F M Emil Risteski'ye karşı oynadım. İstiyorsanız hemen maça geçelim. Rakibim burada E dört'le başladı maça. E dört C beş oynadım. Ve burada e, ilk sürprizini yaptı bana. E dört C beş F dört oynadı. Evet, yani bu e, burada gerçekten artık e, sıra dışı bir hamle oynadı ve artık burada e, bu hamleden sonra benim, e, benim için açılış teorisi sona erdi. Ondan dolayı da artık her hamlemi kendim e, düşünerek oynamak zorunda kaldığım bir oyuna dönüştü. E, ondan dolayı hani yaratıcı bir e, oyun oynamam gerektiğini düşünüp burada D beş oynadım. Tabii ki de bir sürü e, diziliş tarzı var. İsterseniz işte mesela Dragon oynayan insanlar G altı oynayabilir. Mesela fili G'den çıkar. Bazı mesela E altı sicilli oyunlar E altı D beş oynayabilir. Burada bir sürü e, diziliş var ama ben burada en aktif olanı D beş olduğunu karar verdim ve burada D beş oynadım. E alır D beş aldı. Ve burada at F altı hamlesini uygun buldum. Neden? Çünkü mesela vezir D beş de alabiliriz ama burada mesela rakibime e, gelişim üstünlüğü vermek istemedim. Vezirim isteyecek. Vezir kaçıncı? Atı çıkacak. Ve burada hemen fil çıktıktan sonra hemen bir gelişim üstünlüğünü beyaza vermiş oluyorum. Bu da beni hoş, e, benim istemediğim bir şey olduğu için ve ben burada at F altı hamlesini uygun buldum. At F altı. Burada rakibim hızlı bir şekilde fil B beş şah çekti. E, yani hazırlık olduğunu düşünüyorum. Çünkü maçta hani hızlı oynadı bu tarafları. Ve ben burada zaten on beş dakikamı harcamış oldum. Çünkü bu varyantı oynasam mı oynamasam mı emin değildim. Yani çünkü piyon veriyorum ve hani bu piyonun karşılığını alabilecek miyim acaba? Kendime bu soruyu sordum. Ama kendime güvendim ve burada bu açılışa girdim. Evet, fil B beş şah çekti. Yani burada piyonu tutmak için tabii ki de şah çekiyor. Yani burada piyonu verirse basit bir şekilde o zaman e, hiçbir avantajı yok beyazın burada. Atın merkezde olduktan sonra G altı, fil G yedi, kısa rok. Yani burada burada siyahın bir problemi yok. O yüzden rakibim şah çekti öncelikle. Taşlarımı bir ko- koordinasizliği yapmak için. At B D'de oynadım burada. Ee, şöyle bir göstereceğim birazdan. Şimdi C dört oynadı. Neden C dört oynadı? Çünkü artık piyonunu istiyorum. Mesela burada hani basit doğal hamle olarak at C üçte piyonu koysaydı. Burada A altı sürüyorum. Fili kaçtığı zaman mesela file iki gelsin. Burada at B altının ardından bu piyonu da alıyorum. Artık siyahın e, hiçbir gelişim sorunu yok burada gördüğünüz gibi. Mesela örnek veriyorum at F üç, at D beş. Şu an mesela piyonu istiyorum. D üç sürü diyelim. Ha, bunu bile alabiliriz belki ama çok basitinden göstereyim. G altı, rok, fil G'den sonra bu konuda siyahın bir problem yok yani açıkçası. Çok da güzel bir konuda gerçekten. Bu fil açık çaprazda B beş, B dörtler, yani atım D beşte çok iyi. Ondan dolayı piyonla artık dedi ki yani şart çektiğime göre dedi. Artık bunu ben piyonla koruyacağım dedi. C dört sürdü. Burada piyonu vermek istemedi o yüzden.
A altı sürdüm. E, fil D yedi aldı. Hemen e, neden fil D yedi almak zorunda onu da gösterelim. Burada fil A dört ile bu açmazı devam ettirebilirdi. Ama fil A dörtte burada B beş hamlesi çok kuvvetli. B beş e, şöyle kuvvetli. Bunu da bu hamleyi biliyor muydum? Evet biliyordum. Şuradan biliyordum. İsterseniz şu an bu analizi tamamlayalım. E, C alır B beş, at alır D beş, B alır A altı alsa, yani piyonları almaya devam etse. Çünkü ben mesela at B altı falan istiyorum burada. Hatta at F dörtteki piyon da boşta. Onu da istiyorum da. Diyelim piyonumu alsa burada ne, ne yapıyorsun diye bana sorsa. Fil A altı alıyorum. Gördüğünüz gibi zaten bu şah çok kötü. Yani bu, bu fil canavar gibi. Ve buradaki e, D üç karesinin zayıflığında siz de fark etmişsinizdir. Yani burada rakibin taşlarının hepsi olduğu yerde duruyor ve benim taşlarımın hepsi bir aktivitesi var burada. Mesela fil C altıda çat, e, şiş attığını düşünürse burada basitçe at çarpı F dört ve ardından bu konumun siyah kazanç olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. E, ondan dolayı fil A dört oynamıyor. Bu arada bu açılış neye benziyor derseniz hemen gösterelim. Ben bu arada bu açılışı bildiğim için ben bu fikri oynamak istedim. E dört D beş oynuyoruz. E dört D beş, at F altı, fil B beş A, at B D yedi, C dört, A altı ve burada fil A dört oynarsa yine dediğimiz gibi B beş, C alır B beş, at alır D beş, B alır altı, fil alır altı. Sizce konumun benzerliğini görüyor musunuz? Aslında ben bu, bu açılışı oynarken bu fikri de biraz bildiğim için bu açılışı rahat bir şekilde girdim. Ee, aslında hani çok da büyük bir fikir mi? Hayır aslında. Ama fikir bilmek her zaman e, sizin açılışlarınızda bilmediğiniz bir varyantta bildiğiniz e, konumlara çekmenize yardımcı olabilecek bir şey. E, o yüzden ben burada A altıya rakibim de bunu fark ettiği için fil alır D yedi aldı. Fil alır D yedi aldım. Fil de aldım. Çünkü mesela ben burada hem e, uzun rok atmak istiyorum ve ardından merkezdeki şah'a, çıplak şaha saldırmak istiyorum. O yüzden fil D yedi aldım hızlı bir şekilde. Vezir E iki oynadı. Ee, yani at F üç de oynayabilirim mesela. At F üç ama bunda E altı oynuyorum. Çünkü benim tehdidim şu an burada E altı sürmek. Mesela örnek veriyorum. At F üç, E altı, e, yani rok gibi şeyler atmaz herhalde. Piyonu ver. Mesela D alır E altı, fil alır E altı, D üç sürse mesela burada gördüğünüz gibi bu kare çok zayıf ve benim fil çiftim var. Yani ben bu piyonu istediğim zaman alırım. Örnek veriyorum. Fil, F, e, fil E yedi rok, fil F beş yaptığım anda bu piyonu neredeyse alacağım. Yani at E beş şahlara belki vezir D dört, ardından rok. Ya bu D üçteki geri piyonu var. O piyon alınır, sorun değil. Burada siyahın kompansasyonu var. Yani piyona karşı bir aktif oyunu var. Ondan dolayı E altı sürmeme izin vermek istemediği için burada vezir E iki oynadı. Vezir E iki oynadı. Çünkü E altı gördüğünüz gibi E altı süremiyorum. E, F beşte yani kırıp kırıp F beşte beni açmaza alabiliyor. Ondan dolayı E altı sürmemi engelledi. Ama ben de diğer planıma geçtim. Vezir C ile oynadım. Burada piyonu saldırdım basit bir şekilde. Artık burada piyonun korunmaması gerekiyor. Çünkü artık korursa yani burada Rook'tan sonra artık E altıyı yani burada be, siyah e, beyaz şah burada buna hazır değil yani. Burada e, açık merkezde bir şahınız varsa her zaman merkezi açın arkadaşlar. Yani rakibinizin bir şey ortadaysa, taşları gelişmemişse her zaman konumu açın. Özellikle merkezi açın ki daha çok taşlarınız oyuna e, tekrardan girebilsin.
Ondan dolayı rakibim burada en doğru hamle olarak at F üç oynadı. Evet, piyonu veriyor ama zaten piyon önde olduğu için de ben bu piyonu alırsam eğer, hata tabii ki, rok attığın, e, attığı andan itibaren rakibim bir anda taşlarını gelişmiş olacak ve burada vezirim bu filin tehdidi altında olacak. Piyonu hemen sürdükten sonra ve artık o merkez atacak, açacak ve benim konumum tehlikeye düşecek. Ondan dolayı bu piyonu almamam gerektiğini fark ettim ve ben burada gelişimi tamamlamak adına hızlıca uzun rok oynadım. Ee, uzun rok. Şimdi neyse, şimdi artık F dördü alabilirim diye düşündüm. Hatta F dördü almak yerine rok bile atsa ben burada E altı oynamayı düşünüyordum. E altı, D alır E altı, fil alır E altı ve ardından yani buradaki piyonlara, zayıf piyonlara ve burada geri kalmış piyona çok e, oyun var burada gördüğünüz gibi. Örnek veriyorum, D üçe fil F beş bile oynayabilirim. Veya yani buradaki geri kalmış piyonun zayıflığını görmüşsünüzdür. Zaten fil çiftim var ve bu konumun siyah bence kötü olma ihtimali yok. Yani rakip piyon bile önde olsa bu piyon geri kalmış bir piyon ve benim buna karşı aktif oyunum var. Aktif oyunu olması her şeyi değiştirir burada. Ve fil çiftim var, çok önemli. Ondan dolayı rakibim burada at E beş hamlesi oynadı. Ne istiyor? At F yedi istiyor ve çatal atacak tabii ki de. Ve benim E altı gibi geçiştirmek istediğimi düşündü. Ama ama tabii ki de burada e, videoyu durdurun isterseniz. Burada siyahla, siyahla en doğru e, devam yolunu bulmaya çalışın. E, ben şimdi hamleyi söylüyorum. Burada ben E altı hamlesini oynadım. Evet, yani şimdi bu E altı hamlesini anlatalım şimdi. Neden çok e, neden çift ünlem yazmışım bir kere. Öncelikle rakibim at F'yi çatal istiyor değil mi? Mesela bir hamle önceden bile çatal istiyordu rakibim. Ama burada ben bu piyonu basitçe korursam eğer, yani burada mesela file E sekiz değil mi? Bu piyonu koruyor. Ama burada rakibim kısa rok at, attığı andan itibaren burada rakibin hiçbir sorunu yok. Gördüğünüz gibi bu atı da kaldıramıyoruz. Bu filimiz burada öldü. Yani bilmiyorum, ben burada arzu, et, arzu etmem yani. Burada siyahla oynamak hiç istemem açıkçası. Ondan dolayı bir karşı oyun bulmak istedim. Yani burada çünkü rakibin şahı ortada farkındaysınız. Ve merkezi açmak her zaman en doğru karar. Ondan dolayı ben burada merkezi açmak adına E altı hamlesini çok doğru buldum. Çünkü mesela E altıyı oynadıktan sonra rakibin iki seçeneği var. Ya piyonu kıracaksın ya da at F yedi alacaksın. Yani piyonu kırmanın çok kötü olduğunu zaten fark etmişsinizdir. Kırdıktan sonra file E altı. Yani burada hani yüz tane taşın önünde baksanıza bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yani hepsi önde taşlarım oyunda. Ve rakibin taşları yerinde yani şu an bu taşlar, yani bu at da sadece savunuyor. Gördüğünüz gibi. Yani bu, bu konunun siyah çok aktif taşları var piyona karşılık. Ve o piyon geri kalmış bir piyon. Ve burada güçlü bir karesi var siyahın. Bundan dolayı bu konumun e, siyah olduğunu görebilirsiniz.
Ama tabii ki de rakibim E altı hamlesine cevap olarak at alır F yedi aldı tabii ki de. Beklenen bir hamle. Ve şimdi burada bana soruyor ki niye piyonu verdin diyor. Burada kale sekiz oynuyorum. Şimdi neden oynuyorum? Tabii ki de bu hattı açacağım. Mesela at alır H sekiz alırsa E alır D beş veya burada şiş atıyorum. Ondan dolayı kaleyi alamıyor. Ama ben şimdi E alır D beş almak istiyorum ve bu hattı açmak istiyorum. Rakibim burada tek hamlesi olarak D altı oynadı. Neden? Çünkü farkındaysanız artık bu hat kapandı ve rakibim şimdilik tehditleri e, geçiştirdiğini düşündü. Haklı olarak. E, fil alır D altı, at alır H sekiz, kale alır H sekiz ve burada at C üç hamlesi oynadı. Yani rakibim zaten burada farkındaysanız bir taş çıkması lazım. Ve e, burada at C üç hamlesini uygun gördü. Mesela çünkü fil alır F dört alırsam D üç sürecek. Ve hani bu fil çıktıktan sonra o uzun ok atacak. Artık o da gelişimini tamamlamak istiyor. Ondan dolayı artık piyonların bir önemi yok. Çünkü şu an kalite önde zaten. Hatta burada farkındaysanız e, kale piyona karşı fil var. Yani burada artık adam gelişimi tamamladığı anda benim için burada karşı oyun bitmiş oluyor ve maçı neredeyse kayıp konumuna düşüyorum. Ondan dolayı burada çok hızlı bir şekilde çok hızlı bir şekilde burada benim bir şeyler yapmam lazım. Ve buradaki şah farkındaysanız çok açıkta kalmış. Aslında açıkta kalmış gibi gözükmese bile hemen konumu siyah burada açabiliyor. Ve buradaki en doğru hamle sizce ne olabilir desem büyük ihtimalle çoğunuz buradaki şimdi söyleyeceğim hamleyi oynar. E beş ünlem. Evet. Şimdi E beşi ne istiyoruz? Yine bu hattı açmak istiyoruz değil mi? Açık. Yani ortada bir şah varsa her zaman merkeze doğru e, merkezi açın. Zaten bu genel bir kuraldır. Yani e, mesela e, kanattan oyun oynuyorsunuz mesela e, merkezi açın gibi. Çünkü sizin de bir karşı oyunu olmanız lazım. Ve ben burada kale piyona karşı filim var. Ve burada benim bu neden verdiğimi rakibime söylemem gerekiyor. Ve burada e, merkezi açmamız bizim için en doğru karar olmalı. Farkındaysanız E beş de tam da bu amaca hizmet ediyor. Ve bu hat açıldığı andan itibaren rakibin burada yaşama ihtimali yok. Gördüğünüz gibi fil çiftinin yani kuvvetliliğini e, anlatmaya bile gerek yok burada. Ondan dolayı rakibim burada en doğru hamle olarak F beş oynadı. Yine farkındaysanız bir önceki hamlelerde burada D altı sürdüğü gibi, yani bu hattı yine kapattığı gibi burada da F beş hamlesiyle yine bu hattı kapattı. E, başarısız mı olduk? Hayır. Hayır. Burada siyahın yine çok doğru bir hamlesi var ve tabii ki bunları önceden hesaplamamız gerekiyor ama bu varyantlara girmeden önce. Ama e, burada siyahın çok güzel bir hamlesi var. Yine e, düşünebilirsiniz. Ben burada hamle söyleyeceğim. Hamlemiz E dört ünlem.
Evet, şimdi E dört niye oynuyoruz acaba? Şimdi farkındaysanız buradaki film zaten burada bir e, tıkılı kalmıştı aslında, canavar gibi film, ama onun bir geleceğini açmamız gerekiyor. Ve burada E dört hamlesinden sonra hem bu fili aktive etmemin yanına rakibimin D üç gibi hamlelerini engellemiş oldum. Çünkü D üç gibi hamleleri yapar yapmaz artık ben burada kırarım. Ve bu hatta, bu hatta Saskov'un sahip olurum ve ardından rakibi şahı buradan e, pataklarız. Ondan dolayı bu konumu açamaz. Yani şu an fark gördüğünüz gibi yani bu taşları yerinde şu an duruyor bu arkadaşım. Ondan dolayı bu konumu açamıyor. Ve ben burada fil H iki falan da istiyorum. Ondan dolayı hem G dört sürdü, hem bunu korudu, hem de aynı zamanda G beş, at D beş falan gibi manevralar istedi. Burada ben H beş oynadım. Çünkü neden? E, atıma ileri karakol olarak G dört karesini gördüm. G beş, at G dört. Rakibim burada at alır E dört aldı. E, burada biraz konuma da bakabilirsiniz ama hani zaten buradaki piyon çok tehlikeli. Onu da fark etmişsinizdir. Mesela bir at E beş oynadıktan sonra buradaki e, e, beyaza vereceğim hasarı düşünün. O yüzden at alır E dört aldı. Zaten e, şu an e, taşlarını bir an önce çıkması gerekiyor. O da farkında. E, fil alır F beş aldım tabii ki de. Yani çünkü mesela kale E sekiz gibi doğal bir hamle yani olmuyor. Mesela örnek verelim. Beyaz burada pas geçsin. Pas geçsin derken mesela A üç sürsün. Bomboş bir hamle oynasın. Fil alır F beş olmuyor gördüğünüz gibi. At alır D altı ve ardından bu boşta. Ondan dolayı hani fil alır F beş de istemiyorum. Ondan dolayı böyle bir hamle yapmadım. Belki de doğru, daha doğru olabilirdi ama ben burada fil alır F beş aldım ve basit bir hamle yaptım. Şimdi amacım ne? Vezir C altı olabilir. Fil alır H iki olabilir. Bir sürü şey istiyorum artık burada. Rakibim o yüzden burada D üç sürdü ve dedi ki buradaki filimi acilen çıkmam gerekiyor. Farkındaysanız bu fil, bu fil çıktıktan sonra bu şah da rok atacak ve oyundan e, kurtulacak ama tabii ki de buna siyah izin vermemeli. Hemen fil alır H iki aldım burada. Öncelikle bu arada bu konumda e, oynamak istediğim çok güzel bir hamle vardı sözde. Yani çok güzel değil burada maalesef ama at E beş mesela çok doğal bir hamle değil mi? Mesela diyoruz ki o fil G dört oynayacağım. E, at F üç, at F üç gibi bir sürü tehdidim var değil mi? Yani bu şah artık burada e, açıkta kaldı. Ama burada beyazın e, çok ince bir hamlesi var. Burada beyaz kısa rok oynayabiliyor. E, bunu maçta gördüm. Ondan dolayı at E beşi oynamadım tabii ki. Yani çünkü rok biraz değişik duruyor ama rok attığını fark ettiğim anda bu planın işe yaramadığını fark ettim. Çünkü mesela rok e, şimdi filmi de istiyor. Aynı zamanda fil F dört istiyor. Bütün taşlarını bir anda oyuna sokmuş oldu gördüğünüz gibi. Ondan dolayı at E beş masum ama yanlış bir hamle olurdu. Ondan dolayı fil alır H iki aldım. Ve burada artık bir sürü tehdidim var. Yine fille at almak olabilir. Şahlar çekmek olabilir. Yani burada çok fazla siyahın çok fazla oyunu var. Dediğiniz gibi merkezdeki şah burada e, saldırıyoruz. Fil alır H iki. Şah D iki oynadı burada.
Yani şurada şah e, bu ateş hattından kaçırmaya çalıştı. Ama tabii ki de siyah burada e, rakibine asla şans, nefes aldırmamalı. Burada kale D sekiz oynadım. Hemen açmazı aldım bu şahı. Şah C iki oynadı. Ama şimdi buradan kaçtı. Ama şimdi bu, bu açmaza girdi. Ve ben burada yanlış bile olsa aslında kuvvetli olan bir vezir E beş hamlesini oynadım. Buradaki fikrimi söylemeyeceğim şimdi. Çünkü bu, bu ham, o hamleyi size sormak istiyorum. Vezir E beş oynadım. Bir e, söylemek istemediğim bir hamlenin fikri var burada. Tahmin edebilirsiniz belki burada. Biraz ince bir fikir. Kale D üçten bahsetmiyorum. Kale D üç tabii gözüken bir hamle de onun dışında bir şeyden de bahsediyorum. Ee, başka bir fikrim daha var. O yüzden bu veziri buraya geldim. Gördüyseniz bu çaprazı da sahip olmak için. Burada e, kale F bir oynadı. Hem kale D üç e, gibi tehditlerim de var. Çok fazla. Yani çok fazla tehdidim var arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Burada A üç sürse kale alır D üç. E, şah alır D üç alsa bile fil alır E dört. Ardından e, çatal var gördüğünüz gibi. Rakibim de büyük ihtimalle bunu da engellemek adına kale F bir oynadı. Hemen küçük de bir olsa gösterelim. Kale D üç alırsam eğer burada. Kale alır F beşten ardından burada siyah terk eder. Tabii ki de kale alır D üç burada oynayamıyoruz. Ben burada e, fil G altı hamlesine uygun buldum. Neden? Çünkü mesela bu film çok kuvvetli yap. Yani bu film gerçekten kuvvetli. Bu fili rakibe vermek istemedim. Ondan dolayı kalesinin onun kalesi benim filmden daha değersiz olduğunu düşündüm o an. Ve filmi G altı oynadım. Çünkü ben burada tüm taşlarıma saldırıyorum. Bakın burada tüm taşlarım oyunda. Bu fil bile aslında oyunda, biliyor musunuz? Fil F dörte gelmesini engelliyor. Bu fil F dörte gelse benim kolum çöker zaten. Kalem oyunda rakibin veziri biraz savunmada ama kalesi, fili, bu, bu kalesi, şahı, özellikle şahı çok kötü konumda. O yüzden burada farkındaysanız siyahın çok büyük bir inisiyatifi var ve avantajı var. Bu da rakibim gaf yaptı ve burada kale F üç yanlış hamle oynadı. Burada e, daha doğru hamleler var mı dersiniz? Mesela burada kale D bir gibi bir hamle bile oynasa burada e, buradaki çok kuvvetli hamleyi de söylemeyeceğim. Maçtaki hamleyi söyleyelim. Çünkü orada da aynı e, fikir var siyahla. E, hatta kale D üç'ü bilmiyorum. Belki kale acaba oluyor mu? Yok, olduğunu sanmıyorum. Ama yine de daha kuvvetli bir hamle var. Onu söyleyeceğim. Burada ben makine açmak istiyorum. Acaba en doğru hamlesi neymiş mesela? Fil D ikiymiş burada. Tabii burada analiz motoru birazcık e, derinlik düşük. Ama burada gördüğünüz gibi, gerçi görüyor musunuz? Gerçi siz görmüyor olabilirsiniz. Onu bir ayarlamam gerekirdi. Ee, yani bir dakika, hatta ayarlayalım. Şöyle. Evet, burada burada mesela bakın tam bu konumda Bunda beyazı biraz üstün veriyor ama buradaki yani burada bilmiyorum. Burada beyazla oynamak çok zor gibi geldi. Yani kaleye karşı fil var ve böyle bir şah, açık şah bütün taşlarım saldırıyor. Bu da çok rahatsız edici olmalı. Burada rakibim kale F üç yanlış hamle oynadı. Kale D üç fikrimi engellemek için ama burada siyahın başka bir fikri var. O fikri de size söyleyeceğim. İsterseniz benden önce siz bulmaya çalışın bu fikri. Videoyu durdurup. Ee, ben hamlemi söyleyeyim. Hamlem burada B beş. Evet, piyon hamleleri gerçekten bu, bu maçta çok fazla güzel piyon hamleleri yaptık. Hepsi şaha yönelik farkındaysanız. Şah nereye? Biz de orayı açıyoruz. B beş hamlesi burada çok önemli. Çünkü burada adamın konumu aslında bitti bitecek. Ama bu atı çok sağlam ve bu piyonları çok sağlam. Bu piyonları bizim saptırmamız gerekiyor. Burada B beş hamlesi tam olarak C dört piyonuna hedef alıyor. Ve C dört piyonunu gerçekten biz tehdidimiz B alır C dört. Adam hiçbir şekilde bir şey yapamıyor burada. Yani komik ama gerçekten yapamıyor. Yani at C üçe bile B alır C dört alıyorum. Vezir alır E beş, at alır E beş. Bu piyon boşta. Yani bu, bu şah zaten ölecek burada. Dediğim gibi e, B beş burada çok kuvvetli hamle. Gerçekten kazanan. Burada tek hamle B beş. E, böyle diyelim. B beş hamlesi çok kuvvetli ve kritik bir hamle. Mesela burada kale D bir hamlesine de burada B beş çok kuvvetli geliyordu. Yine aynı fikirle aslında. E, B üç süremiyor farkındaysanız. Kalesi boşta burada. Ondan dolayı da bu B alır C dört fikri çok kuvvetli ve görse bile burada onu durduramıyor gerçekten. Kale F üç oynamıştım. B beş oynadım. Bu da zorunlu olarak B üç sürdü. Yani bu B alır C dört fikrini engellemek için B üç sürdü. Vezir alır A bir almadım. Aslında alınabilirdi. Ama ben şöyle göster göstereyim size. Vezir alır A birde ben şundan hoşlanmamıştım. Fil B iki, e, vezir alır A iki düşünüyordum. Çünkü vezir aslında hani H bire de gitmek istemedim. Çok kel alaka diye. <laughs> Ama hani vezir A iki, at C üç, vezir A beşten sonra vezir E altı bu fırsatı rakibe vermek istemedim. Ondan dolayı ben burada ara hamle olarak B alır C dört oynadım. Bence hani zorunlu bir hamle değil ama kuvvetli bir hamle. Artık burada rakibimin e, şansını çok azalttı. Hem benim demiştim size C alır D üç fikrim de var. Bir sürü fikrim var. Hiçbirini e, savunamıyor. Mesela burada fil B iki oynasa C alır D üç alıyorum basitçe. Kale alır D üç, vezir alır E dört. Bu açmaz çok kuvvetli gerçekten. Vezir alır E dört, fil alır E dört. Kale D bir, at F ikiden sonra kaleler taş önde biz kazanıyoruz. Ondan dolayı B alır C dörde B alır C dört aldı. Şimdi vezir A bir aldım. Fil B iki artık vezir alır A iki oluyor. Çünkü at C, at C üç hamlesine burada vezir alır C dört alıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi hem E altı karesini tutmamla beraber hem de bu açmazdan yararlandım. Ve böyle bir incelik düşünüyordum.
Rakibim burada son çare olarak artık at D altı şah çekti. Kale alırı D altı aldım. Hiç şart vermemek adına kale F sekiz şah D'den sonra artık yapacak bir e, şah hamlesi olmadığı için rakibim burada terk etti. E, güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Öz, e, özetinde e, farkındaysanız burada biz çok aktif bir oyun oynadık. Ve burada yani ağır partide e, rakibin şahına saldırdık. Yani açıkta bir şah varsa her zaman merkeze açın. Bu genel bir prensiptir aynı zamanda. Doğru bir prensiptir. Rakibin şahını her zaman e, açıksa merkeze açın. Yani bu çok önemli bir şey. Merkez kapalıysa mesela kapalı oyunlar diyoruz biz bunlara. Şahın rok güven, yani rok atmak gibi zorunluluklar olmayabilir. Orada artık uzun manevralar konuşur ama açık oyunlarda eğer şahınız ortadaysa ya hemen rok atın ya da merkezi kapatın, açmayın. Ama siz rakipseniz merkezi açın. Bu oyunda gördüğümüz gibi e, E altı hamlesi tamamıyla her şeyin başlangıcı oldu burada. E altı hamlesi çok da kuvvetli hamle. Gerçekten burada makineye verirsek E altı hamlesini burada ibre değişmiyor. Yani bilmiyorum. Mesela file sekiz oynayınca hemen burada beyazı vermeye başladı. E altı hamlesi çok doğruydu. Yani bu tip düşünceleri sizlerin de inşallah e, size bu mesajı vermiş olmuşumdur. İnşallah bu oyundan da keyif almışsınızdır benimle beraber. E, güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Rakibime de e, rakibim de Türkçe biliyormuş bu arada Emil. E, ona da selamlar olsun. Bu videoyu görürse özür dilerim. <laughs> Eğer e, videomu ve kanalımı tıkladığınız için teşekkür ederim. E, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. E, yorumlarda da bir sonraki videoyla ilgili yorum görüşleriniz, bu videoyla ilgili görüşlerinizi merakla bekliyorum. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoya görüşünceye dek hoşça kalın.